Seher oraları ne yaptın kızım? Ali abi geliyor Seher.
Ben pislettim. Bunlar benim pislik. Pis, pis. Kovalarım temizleyelim.
Sen pislettin, ben gördüm.
Kim alacağız? Kova. Kova.
Ha, ben gördüm senin pislettiğini, söyleyeceğim Ali abiye.
Kovalarım.
Söylemeyeyim mi?
Hı-hı. Kovalarım.
Ama çok pis yapmışsın orayı.
Hı-hı. Kovarıp temizleyelim.
Ha.
Burayı temizleyeceğiz. Tamam.
Süpürgeyle mi?
Evet. Süpürgeyle ucunla.
Ucuyla.
Evet.
Söylemeyeyim mi seni Ali abiye?
Hı-hı. Söyleme, temizleyelim çabuk çabuk. Abi bizi kızar. Tamam.
Tamam.
Temizleyelim.
Hadi git al da gel bakalım.
Temizliyor. Hı hı. Kumları toplayalım mı şuradaki kumları toplayalım.
Topla topla.
Sonra bunlar kalsın.
Onları değil Seher.
Ha?
Ali abiyi çağırıyorum.
Anne sen topla onları. Ben de attım.
Söyleyeceğim o zaman seni Ali abiye.
Sen topla.
<laughs>
Sen topla.
Söyleyeyim mi seni Ali abiye?
Hı-hı. Sen topla. Sen topla. Ben bunu alayım.
Hı.
Sen buraya. Ben...
Ben tutayım sana.
Anne.
Aferin, oldu işte.
Ambulansı. Kuleyelim topla. Toplayalım çabuk çabuk anne.